Merhaba, ben Özlem. Bugün özellikle yeni bir iş kuran ya da kurmayı planlayan herkesin dikkatle dinlemesi gereken bir konudan bahsedeceğim. Yeni başlayanlar için S E O neden gereklidir? Hep birlikte sorunun cevabını öğreneceğiz. Yeni bir işletme kurarken yapılacak onlarca iş var değil mi? Yani bunlar arasında bazen boğulmuş ve bunalmış hissediyor olabilirsiniz. Web sitesi, vergi işlemleri, dükkan kiralama vesaire vesaire. Ama çoğu kişi önemli bir noktaya atlıyor. O da S E O. Yani arama motoru optimizasyonu. Bugün size anlatacağım şeyin temeli şu. S E O bir lüks değil, S E O gereksiz bir harcama değil. S E O işinizi ayakta tutacak temel etmenlerden birisi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca S E O konusunda profesyonel bir destek almak istiyorsanız eğer bana aşağıda bıraktığım iletişim araçlarından ulaşabilirsiniz. Şimdi sorumuzu cevaplamadan önce hiç bilmeyenler için temelden ilerleyelim. S E O nedir sorusuyla başlayalım. S E O, web sitenizin Google gibi arama motorlarında üst sıralarda çıkmasını sağlayan çalışmaların tamamına verilen isimdir. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü insanlar bir bilgiye, bir hizmete ya da herhangi bir ürüne ihtiyaç duyduklarında yaptıkları ilk şey Google'lamaktır. Yani siz müşterileriniz de Google'da. İşte sizi diğer rakiplerinizden ayıracak şey de burada Google'da S E O çalışması yapmak olacaktır. Yeni bir işte en büyük sıkıntı şüphesiz ki görünmemek. Örneğin bir iş kurdunuz, sabun işi diyelim buna. Organik sabunlar satıyorsunuz, harika ürünleriniz var, çok kaliteliler. Ama bunları kimse bilmiyorsa, yani potansiyel müşterilerinize ulaşamıyorsanız sizin ürünlerinizin ne kadar iyi olduğu ya da ne kadar harika olduğu pek önemli olmuyor burada. İşte S E O tam olarak burada devreye giriyor. Doğal sabun fiyatları, en iyi lavanta sabunu, organik sabun satan siteler, bu aramaları yapan insanlar aslında sizin potansiyel müşterileriniz. Ama S E O çalışması yapmazsanız bu aramaların hiçbirinde çıkmayacaksınız. O yüzden müşteriler de sizi bulamayacak demektir. Sadece fiziksel dükkanınıza, fiziksel mağazanıza gelen insanlarla yetinmek, o satışlarla yetinmek zorunda kalacaksınız. Ki bunu neden yapasınız? Yeni bir girişimci olarak büyük devasa reklam bütçeleri ayırmak her zaman mümkün olmayabiliyor. Özellikle ilk açılış dönemlerinde yüksek meblağlarda giderler olduğunu düşünürsek. Ama S E O reklam gibi değildir. S E O'da belirli aralıklarla içerikler hazırlarsınız, web sitenizi S E O uyumlu şekilde optimize edersiniz ve sonrasında bu içerikler sürekli olarak size trafik getirir. Kısacası S E O organik ve sürdürülebilir bir trafik kaynağıdır diyebiliriz. Reklam durdurulduğunda her şey durdurulur ama S E O kalıcıdır. Şimdi burada insanların çok göz ardı ettiği bir nokta var. Ben S E O çalışması yaptım, bir hafta oldu, neden hala indeks almadım? Ya da ben S E O çalışması yaptım, bir ay oldu, neden hala indeks almadım sorularını çok fazla duyuyorum. S E O uzun vadeli bir iştir maalesef ki. Emek ister. üç ila altı ay öncesinde pek fazla trafik ya da randıman alamayabilirsiniz. O yüzden sabırlı olmanız gerekiyor.
Yani acele etmeden siz çalışmalarınızı sürdürmeye devam ederek S E O'nuzu doğru bir şekilde optimize edebilirsiniz. Özellikle altıncı aydan sonra bir sıçrama yaşarsınız. Bu sıçramanın ardından da bulunduğunuz sektörde belirli bir kitleye artık hitap eder duruma gelirsiniz. Yani marka bilinirliğiniz artar, otoriteniz artar. S E O dijitalde tuğla tuğla inşa ettiğiniz dijital görünürlüğünüzdür. Bugün attığınız içerik ve teknik adımlar sizi yarın belki de ilk sayfalarda çıkartacak olan sırlardır. Siz yeni kurulmuş bir işletme olabilirsiniz. Rakipleriniz üç beş yıllık firmalar olabilir. Hepsi burada Amazon, Trendyol gibi devasa firmalar olabilir. Ama bu sizi yıldırmasın. Tam tersi şunu fark etmeniz gerekiyor. Onlar S E O yapan ve bir şekilde sektörde lider olmuş, ilk sayfalarda konumlanmış durumda olan web siteleri. Demek oluyor ki sizin de web sitenize S E O yaptırmanız ya da yapmanız gerekiyor ki onlarla rekabet edebilirsiniz. Doğru anahtar kelime seçimleriyle ve özellikle yerel S E O yaparak onların önüne geçebilirsiniz. Örneğin Kadıköy Kişisel Gelişim Koçu olarak aratıldığında ilk sayfada çıkan kişi siz olabilirsiniz. Yani neden olmasın? Eğer bir kuaför, güzellik salonu, diyetisyen, elektrikçi ya da kafe açtıysanız Google haritalar sizin için altın değerindedir. Bunu da unutmayalım. İnsanlar bölge bazlı arama yaparlar genellikle. Ya da Google'un algoritması zaten o şekilde çalıştığı için sizin konumunuzu algılar ve siz başına bulunduğunuz şehrin ya da bulunduğunuz semtin adını yazmasanız bile size bulunduğunuz semtteki firmaları gösterecektir. O yüzden yerel S E O çalışması ve Google Maps çalışması oldukça önemli S E O'da. Evet, S E O sadece Google için değil, Instagram, YouTube, TikTok gibi farklı platformlarda da arama motoru gibi çalışır. Doğru kelimeleri web sitenizde içeriklere yerleştirdiğiniz zaman bu platformlarda da bir şekilde görünme ihtimaliniz artar. Ayrıca S E O yaparken kullandığınız anahtar kelimeler ve içerikler sizin sosyal medya hesaplarınıza da yön verme açısından oldukça değerli. Yani S E O eşittir içerik planlaması eşittir görünürlük eşittir müşteri. Bizim nihai hedefimiz de zaten buydu. Müşterilere ulaşmak. S E O'nun en güzel yanlarından biri de somut bir şekilde ölçülebilmesidir. Google Search Console, Google Analytics gibi araçlarla sitenize gelen trafiği de buralardan takip edebilirsiniz. Bu da sizi işini sadece içgörüleriyle değil, somut verilerle yapan birine çevirir. Peki S E O'ya nereden başlamalısınız? Buna da kısaca değinelim. Öncelikle basit ama etkili bir web siteniz olması gerekiyor. WordPress'i önerebilirim altyapı olarak. İkinci olarak anahtar kelime araştırması yapmanızı tavsiye ederim. Üçüncü olarak rakiplerinizi analiz etmenizi öneririm. Diğer firmalara da bakın, diğer firmaların web sitelerine de bakın. Neyi doğru yapmışlar ki birinci sırada çıkabilmişler. Bunlar da çok önemli. Dördüncü adım olarak Google Benim İşletmem kaydınızı yapın. Beşinci adım olarak sayfa S E O'larını ve web sitenizi doğru bir şekilde optimize edin.
Doğru S E O aracını kullanın. Son olarak ise düzenli blog içerikleriyle web sitenizi zenginleştirin ve güncel tutun. Diğer bir bonus olarak da şunu eklemem gerekir. Web sitenizin mobil uyumlu olması oldukça önemli. Kullanıcıların çoğu artık mobilden bizlere ulaşıyor. O yüzden web sitenizin mobil uyumlu olduğundan emin olmanız gerekiyor. Yani toparlamak gerekirse yeni bir iş kurarken sermayenizi sadece dükkanınıza, ürünlere, dekorasyona yatırmanız pek doğru, pek akıllıca bir şey olmayabilir. Çünkü sizi kimse görmüyorsa o yatırımların zaten bir değeri olmayacaktır. Yani belli bir müşteriye ulaşamadıktan sonra dükkanınızın ne kadar güzel olduğu o kadar da önem arz etmeyecektir. S E O ise sizi görünür kılar ve ulaşılmazı ulaşılır hale getirir. Ve en önemlisi S E O'ya ne kadar erken başlarsanız o kadar hızlı sonuç alırsınız. Çünkü dediğim gibi üç ila altı aylık bir süre gerekiyor en az. Daha fazla S E O ipuçları için ve neler yapmanız gerektiğini öğrenmek için kanalımı takip alırsanız çok sevinirim. Faydalı olduysa eğer videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Profesyonel bir destek almak istiyorsanız benimle her zaman için iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.